Dondurması, biberi ve tarhanasıyla meşhur edebiyat şehri Kahramanmaraş'ta Expo iki bin yirmi üç heyecanı yaşanıyor. Ülkenin tanıtımına ve ekonomisine büyük katkı sağlayacak olan Expo için çalışmalara şimdiden başlandı.
Kahramanmaraş, Dünya Sergisi ya da Dünya Fuarı olarak da bilinen Expo yirmi üç için hazırlanıyor. Rakibi Japonya'yı geride bırakıp Expo iki bin yirmi üçe ev sahipliği yapacak olan Kahramanmaraş'ta etkinliği on iki Şubat Belediyesi organize ediyor. Şehre yaklaşık iki milyon yerli ve yabancı turistin gelmesi bekleniyor.
Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı iki bin yirmi üç. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ımızın tanıtım alanında, ekonomi alanında gerçekten, e, eksiğimiz olan o çalışmaları bu projelerle, bu kabil projelerle diyelim, sadece Expo ile değil, diğer belediye başkan, başkan, bel-, belediyelerimizin çalışmalarıyla, Büyükşehir Belediye'mizle beraber, Dulkadiroğlu Belediye'mizle beraber, üniversitelerimizle beraber, sanayi ticaret odalarımızla beraber bu kabil projelerle Kahramanmaraş'ımızı uluslararası düzeyde ve ulusal düzeyde daha iyi noktalara taşımak için gayret edeceğiz.
Expo yirmi üç, kültür, tarih, eğitim, sanat, eğlence ve ticaret alanlarında uluslararası bir etkinlik. Yenilikçi paylaşımları ilerlemeyi teşvik ederek işbirliğini destekleyip halkın eğitim seviyesini artırmayı amaçlıyor. Kahramanmaraş'ta Expo iki bin yirmi üç için birçok yeni proje hazırlandı. altmış dokuz bin metrekarelik fuar sergi alanında Kelebek ve Uğur Böceği Müzesi, yöresel el sanatları ve coğrafi işaretli ürün atölyeleri de yer alacak.
Expo iki bin yirmi üç ile ilgili danışma kurulu toplantımızı gerçekleştirdik. on iki Şubat Belediyemiz şimdiye kadar yapılan çalışmalarla ilgili koordinasyon kurulu üyelerimize gerekli bilgilendirmeleri, sunumları yaptılar. Ve bundan sonra yapılacak çalışmalarla ilgili de istişare ettik.
Aras'ta Kültür Merkezi, Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi olacak. Rekreasyon alanlarının düzenlenmesine başlandı. Kahramanmaraş Expo yirmi üç ile adını bir kez daha dünyaya duyuracak.